Merhaba arkadaşlar, biz
Kapalı kort. Yani şu anda iki çekerle gidiyor.
videosu çekiyoruz.
Tamamen iki çeker yapamıyoruz.
Hayır. Şu anda arkadaşlar arabadayız.
Gördüğünüz gibi arabadayız. Böyle pikniğe gidiyoruz.
Pikniğe gidiyoruz. Ankara'da pikniğe gidiyoruz. Evet.
Ama adam diyor ki dört çekeri zaten çok yaptı.
Arkadaşlar piknik yeri olarak Kurtboğazı'na gidiyoruz. Bir kere gitmiştik.
Çok güzel. Bir kere gittik, orada doğru süslemeleri gördük falan topladık.
Dört çeker tercih eden de var.
Bir de su balonları gördük. Su balonlarından topladık.
Böyle kışın parmağını yaşıyor.
Egemengil var ama görünmüyor. Muhtemelen vardır arkadaşlar.
Önde değil mi Egemen?
Egemen mısır yakan kişi.
Önde.
Egemen üst
Öndedir arkadaşlar.
İyi ki 18 değilmiş ya. 18 olsaydı.
Önde ya da arkada. Arkada mavi bir araba var.
Arkada olmaz bence. Şu beyaz CBC plakası.
Yeni Octavia.
Şu tanıdığımız.
Arkadaşlar şarkı çalıp duruyor. Arada sırada duraklatacağız. Çünkü yani yolumuz biraz uzun.
Aynen. Arkadaşlar şimdi arka çok dolu. Yani anne göster.
Arka
Şöyle arabaya sığmıyoruz. Hemen şöyle arabayı yatırırız.
Bir de biz çadırımızı getirdiğimiz için çok yani.
Ablamla ben çadır getirdim. Belki abla da başka bir şeyler getirdi. Ne getirdin? Sen şey getirdin, hamak getirdin. Ablamla biz de hamak getirdik.
Baba abi. Ama bu arada pikniğe giderken ayrı.
Niye düştük o şey, şu an şey yapmıyor musun?
Çünkü çok uzun olur. 2 saatliğine, bir saatliğine bir video olur.
Yo ya kaç kere 500 kere denedim.
Çünkü biz orada
Arkadaşlar. Bye.